Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunları puanlıyorum serimizin yeni bölümü ile karşınızdayım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha farklı güzel oyun serilerimiz gelmesi adına 1000 aboneye ulaşmam lazım, desteklerinizi bekliyorum. Bu bölümde 8 oyunumuzu puanlayacağız. Ben 10 Power Trip Steam fiyatı 50 TL'dir. Ben 10'in klasik hikayesini oynadığımız bu oyunda düşmanlarımızı teker teker yenmeye çalışıyoruz. Bu oyunu Game Pass'te oynadım. Puana gelecek olursam hikayeye 7, sürükleyiciliğe 7, grafiklere 7, oynanabilirliğe 6, dizayna 7, özelliklere 6, fiyat performans ve değer miye 6 puan veriyorum ve bu oyun 6,5 puan almış oluyor. My Museum Prologue Treasure Hunter oyunu ise Steam ücretsiz oyunlar serimizden bir oyundur. Müzeyi düzenleyip ve işletmeye kurduğumuz bir simülasyon oyunudur. Puana gelecek olursak sürükleyiciliğe 7, grafiklere 7, oynanabilirliğe 7, dizayna 8, özelliklere 7, fiyat performans ve değer miye 10 puan veriyorum ve bu oyun 8 puan almış oluyor ama 10 puanı çıkartırsak oyuna puanım 7,2 olur. Children of Morta oyunu Steam fiyatı 146 TL'dir. Roguelike tabanlı oyunda güzel bir hikayesi var. Bu oyunu Game Pass'te oynadım. Puana gelecek olursam hikayeye 8, sürükleyiciliğe 8, grafiklere 7, oynanabilirliğe 7, dizayna 7, özelliklere 8, fiyat performans ve değer miye 7 puan veriyorum. Bu oyun benden 7,37 puan almış oluyor. Omega Strikers oyunu ise Steam ücretsiz oyunlar serimizden bir oyundur. Rakip kaleye gol attığımız eğlenceli bir oyundur. Puana gelecek olursak sürükleyiciliğe 7, grafiklere 8, oynanabilirliğe 6, dizayna 7, özelliklere 6, fiyat performans ve değer miye 10 puan veriyorum ve bu oyun 7,71 puan almış oluyor ama 10 puanı çıkartırsak oyuna puanım 6,8 olur. Pikuniku oyunu Steam fiyatı 130 TL'dir. Kare adamı yönlendirdiğimiz bulmaca tabanlı bir oyundur. Bu oyunu Game Pass'te oynadım. Puana gelecek olursam hikayeye 6, sürükleyiciliğe 6, grafiklere 7, oynanabilirliğe 6, dizayna 7, özelliklere 6, fiyat performans ve değer miye 6 puan veriyorum. Bu oyun benden 6,25 puan almış oluyor.
Stardew Valley oyunu Steam fiyatı 24 TL'dir. Köyde çiftçilik yaptığımız popüler bir oyundur. Bu oyunu Game Pass'te oynadım. Puana gelecek olursam hikayeye 6, sürükleyiciliğe 7, grafiklere 7, oynanabilirliğe 7, dizayna 7, özelliklere 7, fiyat performans ve değer miye 7 puan veriyorum. Bu oyun benden 6,87 puan almış oluyor. The Witcher 3 oyunu Steam fiyatı 59,99 TL'dir. Geralt ve Ciri'nin çok güzel hikayesini anlattığı oynarken bayıldığım oyunlardan birisi oldu. Puana gelecek olursam hikayeye 10, sürükleyiciliğe 10, grafiklere 10, oynanabilirliğe 10, dizayna 10, özelliklere 10, fiyat performans ve değer miye 10 puan veriyorum. Bu oyun benden 10 tam puan almış oluyor. This War of Mine oyunu Steam fiyatı 123 TL'dir. Savaş döneminde hayatta kalmayı anlatıyor. Bu oyunu Game Pass'te oynadım. Puana gelecek olursam hikayeye 6, sürükleyiciliğe 7, grafiklere 7, oynanabilirliğe 7, dizayna 7, özelliklere 7, fiyat performans ve değer miye 6 puan veriyorum. Bu oyun benden 6,62 puan almış oluyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.